Birisi İmam Hatip'le uğraşır, birisi Diyanet'le. Biri de diyor ki Diyanet'i kapatacağım. İzin verir miyiz? Demirtaş. Kudüs'ü Yahudilerin kutsal mekanı diyor. Cahil, cahil. Selahattin adından utan. Kudüs bizim kutsal diyarımızdır. Selahaddin Eyyubi'nin diyarıdır. Bayırbucak'tan gelen Türkmenler aynen Azeriler gibi. İnönü gibi geri verir miyiz? Katledilmelerine razı olur muyuz? Kılıçdaroğlu'nu anladık. Onun insanlıkla ilgili bir meselesi yok. O Esed'in arkadaşı değil mi? Ama Bahçeli niye susuyor? Bahçeli niye Bayırbucak Türkmenlerini biz vermeyiz demiyor? Bahçeli niye Halep Türkmenlerini biz vermeyiz demiyor? Allah, millet ve tarih şahit olsun. Bu can bu tendeyken bir tek mazlumu zalime teslim etmeyiz, etmeyeceğiz. Seçim öncesinde cephe kuruyorlar. Bir de bakıyorsunuz Pensilvanya'dan bir talimatla paralelciler gidip HDP'li Diyarbakır Belediye Başkanı'yla arka kapıdan girip konuşuyor. Diyor ki Diyarbakır Belediye Başkanı nezaket ziyaretine gelmişti. Peki nezaket ziyaretine gelen niye garaj kapısından gelir? Niye arka kapıdan girer? Hayır. Bunların hepsi bir tuzak. Çankırı, büyük oyunu bozmaya var mısın?